Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle maddeyi niteleyen özellikler konusundan deneyler yapacağız. İlk deneyimiz mıknatıs hangi maddeleri çeker, hangi maddeleri çekmez? Mıknatıs içinde demir, nikel, kobalt gibi maddeler bulunan eşyaları çeker. Hadi şimdi deneyelim. İlk önce gazoz kapağı ile başlıyorum. Çekti. Yani bunun içinde demir, nikel veya kobalt var. Plastik topa bakıyorum. Çekmedi. Yani yok. Gümüş küpe olmadı. Altın yüzük çekmedi. Metal toka çekti. O zaman bunda da demir var. Vida çekti. O zaman demir var. Tırnak makası çekti. İçinde demir ya da nikel var. Pil çekti. Demir var. Tarak çekmedi. Şimdi hadi bunları raporlayalım. Metal tokayı mıknatıs çekti. Plastik topu mıknatıs çekmedi. Gazoz kapağını mıknatıs çekti. Gümüş küpe mıknatısı çekmedi. Mıknatıs vidayı çekti. Mıknatıs altın yüzüğü çekmedi. Tırnak makasını çekti. Plastik tarağı çekmedi. Pili çekti. Bu kadar.
Merhaba arkadaşlar, ben böyle oyuncaklarımızın kaybolmaması ya da başka eşyalarımızın kaybolmaması için bir kese tasarladım. Bunun için üç mıknatıs yeterli. İçinde böyle bir mıknatıs var ve dışında da aynı şekilde. Ondan sonra böyle durduğu zaman düşmez. Bunları böyle içine koyarsınız. Ondan sonra böyle üstüne kilitlersiniz. Arkadaşlar, bu çok kolay yapılabilen bir deney.